Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff iki oynuyoruz. İlk videomda iki görüntülenme, iki like almış. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bunun başlaması çok uzun sürüyor. Ben, ben başlasın hemen açarım kaydı. Başladı arkadaşlar. Girdi. Terörle mücadeleme girdim teröristlerim. Teröristlere girdim ben. A W P oynamayı hiç sevmem ben. O yüzden A K ile oynayacağım. Ay, kolsuzluğum başladı. Arkadaşlar hastayım. Her her şeylerin like'larınız bir geçmiş olsun. Şuradan gidelim. Arkadaşlar pingim çok yüksek. Çünkü internete yakın değilim fazla. Kilimi çaldı işte. dokuz mermiyle adam öldürmeye çalışıyorum ve öldürdüm. Baba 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 ağlamadık be. Aldım. Efendi baş. Aga nasıl ölmüyor ama? seksen dört hasar vermişim. Bayağı bir sıktım ama. Fazla başıma. Aga adam bana kaç vuruyor, ben ona seksen üç vurdum. Efendi başıma hesi kurban. Efendi başı. Hep eğilerek oynamak işiniz gücünüz. Arkadaşlar desenim güzel mi? Bekleyin bir. Aga be öldük. O, o silah da değilmiş desenim, özür dilerim desenim. Of.
Almam lazım onu aga ya. Gel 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 gel. Nereden sıktı o? Hile vallahi hile. Ben de mi? Kendi başı. Baba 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 baba. Kendi. Bak aga ya. Kaç hasar? yetmiş iki hasar mı? O kadar sıktım. Kendi başıma. Uy nereden sıkıyor diyecektim. Önümdeymiş. Aga ya. Aldım. Oy. Aga. Aga ama ya. Kolsuzluğum tuttu bugün. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir işim çıkmıştı. Bizi bildiğin ağlatıyorlar adamlar. Gel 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 gel. Aga tek atıyor adam. O zaman ben de o bekleyeyim ben. Deagle'da mıydı o benim de senin? Bunda Deagle'da değil bu. Ay ya. Bekle. Tüfek. Aldım birisini. Muhafazı kurba. Aga ya. M P kırkla nasıl iyi oynayabiliyorsunuz? Ay. Ben de başı. Bakan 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 canım on dokuz ve ölme ihtimalim yüzde doksan dokuz dedim. Ve öldüm.
Oo. Kolsuzluğum tuttu bugün. Kolsuz Serkan yazabilirsiniz. Hayırdır lan? Aldım, hayırdır. Efendi başıma. Oy, görmeden sıktım. Ay öldük be. Kaç kilimiz varmış? yirmi bir kilimiz var. yirmi iki kilo olacaktı ve kil çaldı. Beni sinirlenince kimse tutamaz arkadaşlar. Tamam, hadi başlayalım. Al. Şu bir. İki. Şu üç. Şu dört. Yüzde beş kolsuzluğum var. Oynamaya başladık. Efendi başıma kurban. Bak görmedim adamı. O yüzden. Görseydim delik deşikti. Şimdi o adam. Bak altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on. Kolsuzluk olabilir. Yüzde doksan kolsuzluk. Yüzde doksan dokuz kolsuzluk içerir. Efendi başıma. On bir. Of, nasıl görmeden vuruyor.
Aga gör, agam nasıl öldürüyor ya? Adam buradaymış. Adam öldü sanıyorum ama ölmemiş. Ağlatıyorlar bizi ve şarjım çok az arkadaşlar. Az sonra bitirmem gerek. Son kırk saniye sonra bitiyor maç. Aldım. on beş, on altı, on yedi, on yedi, on altı buçuk, on yedi, on yedi, on sekiz. Ölsün ama artık o. Son beş saniye. Sunucuya bağlanıyor. Sunucuya bağlanıyor. Bağlanıyor. Oradakiler kazanmış. Ve arkadaşlar hepinizi görüşürüz. Bye bye.